Sevgili dostum selamlar. Ben uzman psikolog Şevket CANKURTARAN. Bir önceki videoda düşünce ve davranışlarımızın farklılığına değinmiştik ve hayatımıza yön veren esas unsurun davranışlarımız olduğunu konuşmuştuk. Bu videodaysa başımızın belası, asla kurtulamayacakmış gibi hissettiğimiz düşüncelerimizin hayatımızın sadece ufak bir parçası olduğunu anlamamızı sağlayacak birkaç alıştırmayla karşınızdayım. Bunun için ilk alıştırma, dünyada sadece zihnimizden ibaret olmadığımızı anlayacağımız bir alıştırma. Aktif dikkatini vermen gerekmeyen bir ortamda, rahat edebileceğin bir pozisyonda otur ve gözlerini kapat. Ayak parmak uçlarından başlayarak bütün vücudunu hissetmeye çalış ve tara. Pantolonunun bacağında bıraktığı hissiyatı, ellerini, kollarını, göğsünü, vücudunun duruşunu, koltukla, kanepeyle, yatakla temas eden yerlerini anlamaya çalış. Vücudunda süregelen fiziksel duyumları algılamaya çalış ve bu hareketi beş dakika boyunca tekrarla. Bunu yaparken fonda soft bir müzik dinleyebilirsin ve bir iki hafta boyunca her gün bu hareketi tekrarla. Zamanla dünyada sadece zihninden ibaret olmadığını, bir bedeninin, dünyada bir varlığının olduğunu hissetmene katkı sağlayacaktır. Gün içinde zihnimizden binlerce düşünce geçer. Bunlardan kimi istemli düşüncelerdir, kimi istemsiz düşüncelerdir. Fakat anlamam gereken nokta şu: ben varım ve buradayım. Fakat düşünceler gelip geçiyor. Kimi gelip geçiyor fark etmiyorum bile, kimi tekrar tekrar karşıma çıkıyor. İşte bu yapacağımız egzersiz de düşüncelerimizi kendimizden ayırmamıza, kendimizden farklı bir konumda konumlandırmamıza katkı sağlayacaktır. Şimdi kendini kocaman ağaçlarla dolu bir ormanın arasından geçen bir trende yolculuk yaparken hayal etmeni istiyorum. Trenin makinist kabinindesin. Sağını, solunu, önünü rahatlıkla görebiliyorsun. Şimdi arasından geçtiğin ağaçların üzerinde seni korkutan düşüncelerin yazılı olduğunu hayal et. Kendime güvenmiyorum, sevilmeye değen biri değilim. Bu sınavı kesinlikle kazanamayacağım. Ben beceriksizim, başarısız bir insanım gibi düşünceler. Ve trenle birlikte sen bu düşüncelerin arasından geçerken onlara iyice odaklanmanı istiyorum. Kimi gelip geçiyor, kimi tekrar tekrar sonraki ağaç olarak karşına çıkıyor. Onları iyice incele, onlarla yüzleşmeye çalış. Daha sonra bu ağaçlardaki düşüncelerin simsiyah harflerle yazılı olduğunu hayal et. Onlara iyice odaklanarak geç. Sonra o harfleri rengarenk yap. Adeta bir gökkuşağı gibi. Ve onlara iyice odaklan aralarından süzüp giderken. Sonra birdenbire bakıyorsun ki orman geride kalmış, önünde koskocaman masmavi bir deniz var. Ve varmak istediğin durağa bir iki dakika mesafen kalmış. Denizin maviliğini hisset, oradaki huzuru hisset ve varacağın durağa ulaşmanın mutluluğunu yaşa.
Sonra yavaşça gözlerini aç. Bu önerimi de düşüncelerini kendinden ayrıştırabilmen için verdim ve işe yarayacağını umuyorum. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin ve beni Instagram'dan takip edebilirsin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.